Arkadaşlar bugün yeni, yeni bir tane oyunla karşınızdayız. Kayıtı başlatmayı unutmuşum. En azından bir sadece yedinci bölüme gelebildim ama baştan başlayacağım. Evet, burada don var şurada. Don kimin? Bu don artık benim, söyleyeyim. O güneş neden öyle lan? Ben bu oyunu oynamıştım. Hop. Tamam. Bu oyunu ben deli gibi oynuyordum. Sabah akşam gece gündüz saat bire kadar falan oynuyordum eskiden. Delisiydim ben bu oyunun. Gel lan buraya. Şeker benimdir kardeş. Kuş falan dinlemem. Şekerimse alırım. Hop. Hop ve hop. Bu arada reklam için özür dilerim. O reklam kapatılmıyor. Orada şey var da bir tane şurada çarpı işareti var da o reklamı kapatmıyor, denedim ben. Kapatıyor da yani. Gmail hesabı falan gözüküyor. Yürü hadi. Serap görüyoruz burada. Evet, ezberledim. <laughs> Ezberledim her yeri. Hayır, burası çok... Ben burayı hiç sevmiyorum. Burada beklemem lazım. Hop, şuradan at kendini, hop. Şeker benimdir. Evet, biliyorum. Hop, böyle vuruyoruz. Getirin lan benim şekerimi. Hop. Hop, tamam. Şekeri aldım. Yürü git, yürü git, yürü git. Eski golfçülerden kim kaldı? Oha lan oğlum. Ünlüyüm. Şarkı söylüyorum. Seyircilerin <laughs> üstüne atladım. Evet. Lan oğlum ne oluyor? Hop. Şekeri alayım. Ham yam yam. Zort. Hop. Buraya getirin lan şekerimi. Hop. Sağ ol. Sağ ol. Hop. At şunu. Şekerimi verin. Tamam. Oldu. Kral beni de alın. Beni almadın. Beni almadın. Bu ne lan? Timsah. Bu kim? Yedi cüceler mi? Yok lan. Yedi cüceler. Bu cüce mi lan?
Bu küçük topçuk. Şuna bak. Hayır, şekeri istemiyorum ben, vazgeçtim. Şeker git. Seni itmek istiyordum ama ben niye geldin? Hop it. Hop yürü git yürü git. Bana şekerimi verdin lan. Tamam. Aa, ben bunu da biliyorum. Çok sıkıcı bu. <clears throat> Lan pislik. Yapma. Tamam. Sıkıcı değilmiş bu arada, eğlendim ben. Yürü git. Oha, ne yaptım? Adam nasıl tutamadı lan şeyi, şekeri? Ne şekeri lan, futbol topunu. Bunlar hiçbir şey yapmıyor bize. Bunlar tutulmuyor mu ya? Yürüyün gidin. Çekilin lan. Piranaları hiç sevmem. Tam kurtuldum piranalardan. Hop havada havada yakaladım. Evet. O ben bunu normalde yapamıyordum. Tekte yaptım. Hayır. Hop. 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 Eski Spider-Man'lerden kim kaldı kral? Zor. Hayır. Şekerimi verin lan. Hop şöyle alamıyor muyum? Ee, buradan alırım ben. Onu alırım ki. Oha, gemiyi sürükledim lan. Aa, yürüyün gidin, yürüyün gidin psikopatlar. Yürüyün gidin. Oha, dört kişiyi aynı anda aşağıya atladım. Atladım ne lan? Attım. Şeker. Elma. Elmayı sevmem. Ama güneşi daha az severim. Hayır. Yanlışlıkla aldım onu. Ih. Aa. Bu ne lan? Oha, havalanıyorum. Ben zaten havalıydım. Lan çık şuraya. Aa, çok iyi. Beğendim. Lops. Tamam. Şeker benimdir kral. O ne lan? Lan oğlum. Kuru kafa var. Ama o galiba kedi kuru kafası. Hop. Oho, ne yapıyorum oğlum ben? Sıyırdı bizim topçuk. Buna bir tane ad vereceğim. Hüsamettin. Evet, Hüsamettin olur. Bu bölümü ezberlemiştim ben. Lan hadi.
Şöyle gidiyoruz. Buraya mıydı? Ama bayağıdır oynamıyorum. Buraya değil galiba. Şuraya da olabilir. Bilmiyorum oğlum. Bayağıdır oynamıyorum ben bunu. Dur. Evet hatırladım hatırladım. Buradandı galiba. Evet. Hatırladım. Ben demiştim. Bu bölümü ezberledim diye ama bayağıdır şey yaptığım için, oynamadığım için unutmuşum. Verin lan. Lan şekerimi nasıl alacağım? İçeri soksana elini. Aa, oha ne yaptım? <laughs> Hops. Hop. Hop hayır. No. No no no. Hayır. Dur. Hop içeri gir. İçeri gir. Hadi. Adamsın içeri, içeri gir lan. Hop. Hayır. Ne yapıyorum? Lan ne yapıyorum ben? Neyse oğlum tırmanayım şuradan. Tırman. Ama oradan geçemez gibi bizim eleman. Şeker yemekten artık ayı gibi olmuş. Lan nereden geçeceğim? Hop tamam buldum. Oha ne yapıyorum? Oha ne yapıyorum ben? Tamam geçtim. Bu bölümde takılmıştım ben en son. Bana şekerimi verin lan. Oha! Oha! Bu bölümler yeni geldi. Aa, o muymuş lan? E ben direkt giderim ki. Bu ne oğlum, bu zordu eskiden. Eskiden bazı yerlere tutunamıyorduk. Aa ben ben artık Noel babayım. Hop. Hayır şurada ağaç var, dur neyse. Lan pislik. Atma. Top atma. Top atma lan, döverim seni. D C gel lan. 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 Yürü git. Lan. Lan çıkılmıyor. Heh tamam çık çık. Hadi çık. Hadi. Lan. Heh tut şunu. Tamam. Şekere tutunabildiğimizi unuttum. Hayır. Göklerde kartal gibi. Oha boz, bozayı. Koş koş koş. Yürü git lan. Yürü git.
Oha, cidden Spider-Man gibiyim bu arada. Bu bölümü işte ezberlemedim. Benim zamanımda çünkü bu bölüm yoktu. O sırada önüme şeker çıkar. Kesin burada. Evet. Bana şekerimi verin lan. Hop. Şeker. Hop hop. Tamam. Oha ay. Ayda şekerin ne işi var lan? Hayır. Hop. Oha. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Lan oğlum bu ne? Oğlum farenin elinde bıçak var lan. Şu farede bıçak var. Dövelim bunu. Neyse. Burna bak. Oha. Nasıl açtım lan ben onu? Normalde şuradaki saçından açılıyordu. Tamam. Ezvin. Koş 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 şeker. Şekerimi verin. Şeker. Verin lan. Hop. Hop. Oha. Oha. Çok normal bir topçuyum. Şey Hüsamettin'im yani. Kötü kedi Şerafettin. Hop. Havada. Havada yakaladım. Hop. Bu ne lan? Hayır. Yanlış yere bastım. Hayır. Dur. Dur şimdi. Şuraya git. Hop. Tamam. Ezvin. Diğerlerini de yiyebiliyor muyduk lan acaba? Bir tane dua okum, okumamız lazım bence. Oğlum biz bunların üstünden niye geçiyoruz lan? Ağaca tırmanalım da bari. Hop hop. Ağaca tırmanalım bari. Hayır. Oh tamam tamam. Hop. Hop. Evet. on sekiz yaş ve üzeri o kadar değil de yedi yaş ve üzeri olsun hadi. Hop hop hop. Ezvin. Lan oğlum neden her yerde haç işareti var? Hop hop. Perdeler sağ olun. Spiderman gibiyim ha valla. Hop. Lan oğlum şekerimi verin bana. Lan niye gidemiyorum? Hop hop. Hop hop hop. Tamam.
Lan oğlum. Lan oğlum burada hayalet var lan. Lan oğlum. Hop. Seni yemek istemiyorum. Seni yemeyeceğim. Seni yemeyeceğim. Gel lan buraya, neyse yiyeceğim. Tamam vazgeçtim. Oğlum bunlar yüzüyor lan. Bunlar canlı. Bunlar şey değil. Canlı bunlar. Aha şurada da bir tane var, gördüm seni. Hop. Ham yam yam. Hop. Nasıl geçtim ama? Lan oğlum ölmüşüz. Ah. Hop. Mezar taşı. Ben ölmedim ki. Şurada niye adam yok bu arada vinçte? Hop hop aşağıya düşelim. Şuraya gidelim. Hop şuraya, hop şuraya, hop. Hadi. Şurada ne var lan? Ne var burada? Neyse. Hadi. Hop hop hop. Tamam Ezvin. Arkadaşlar yukarıdaki şey için özür dilerim. Oha ne oluyor? Verin lan bana şekerleri. Yukarıdaki e, dur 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 dur. Yukarıdaki şey işte lan, ne reklam, he reklam. Ah, tamam ben buranın yolunu buldum. Hayır. Hadi hadi. Oğlum bu ne lan? Kumru. Kumru ne oğlum? Oha nasıl yedim? Şu suda ne var lan? Bir şey yokmuş. Lan bu çok zor. Zor değil, zor değil. Hayır, hayır. Hayır, ne yapıyorum? Ben şu şeyi bir yeniden başlatayım. Oo. Eski parkurculardan kim kaldı? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan oğlum kemik adam var.
Hop. Hop hop. Tamam. Bizim Hüsamettin bu gidişte. Bu ne lan? Ben neredeyim? Beni bulabilir misiniz? Deliyim oğlum ben. Hop hop. Ne yapıyorum oğlum ben? Hop. Oha. <laughs> Lan oğlum. No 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 no. Acaba sıkışırsak ne olur? Deneyeceğim lan. Şurada bekleyeceğim şimdi. Burada beklersem acaba sıkışırsam ne olur? Hayır, sıkışmadım. Sıkışacağım. Şurada bekleyeceğim. Öleceğim mi acaba? Bakalım. Evet. Yeniden başladı oyun. Hop, al bunu da. Çekilin lan. Hayır, tam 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 burada mola ver. Hop şuraya yapış. Hop şöyle git. Hop şöyle. Hop şöyle. Tamam. Ezvin. Bu ne oğlum? Hop. Hop. Ezikler için lan bu. Hayır. Ezikler için değilmiş. Ezikler içinmiş, evet. on yedi dakika oldu. Bu oyunu bitirmek istiyorum. Ama galiba bu videoda olmayacak. Bir sonraki video Red Ball, Red Ball üç olacak gibi. Aa! Hiçbir şey bilmeden yaptım onu bu arada. Hiçbir şey bilmeden. Oo! Tren geliyor. Aa! Allah bunu. Tamam hocam, gel sen. Onu da itersin yani bence. Hadi gel. Gel hadi. Gel hadi. Tamam, orada durdu. Hop. Hop. Ezvin. Oğlum bu ne? E tekle. <laughs> Tekleydi. Oh. Oh tamam tamam şeker. Oh, bacağıma kramp girdi. Ama oyundaki bacağıma.
Pot. Laps. Dur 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 dur. Dur. Aha çok az kaldı. Hop tamam kırdım. Ama bu arada ince işçi, işçilik yaptım. Hayır ben bu bölümü hiç sevmiyorum. Bu bölüm zor. Lan ne yapacağım ben? Yanlış mı yaptım? Yanlış mı yaptım? Alo. Nasıl yapacağım? Yanlış galiba. Yeniden başlat. Hop aşağıya in. Lan aşağıya tutun bari. Heh, tamam tamam tamam. Hayır. Hop yukarı çık. Bana şeyi ver. Hop şöyle fizik kurallarına göre buradan alabilirim. Lan fizik kuralları. Fizik gerçek değil arkadaşlar. He tamam lan gerçek dur. Fizik gerçek. Gerçek lan gerçek tamam. Hop tamam aldım. Bu ne lan? Aşağıya in. O da aşağı düşmeden onu yakalayacağım. Onu yakalayamazsam abone oluyorsunuz. Yakalarsam like atıyorsunuz. Hatta baştan başla. Arkadaşlar ben bunu daha aşağıya düşmeden yakalarsam abone, abone oluyorsunuz. Yani yakalayamazsam da like atıyorsunuz. Evet çok zor. Hop tuttum. Tamam tamam tamam. Oldu, abone olacaksınız. Ney? Hop. Hop. Gel lan. Ha. E oğlum neydi bu? Oha ses çok iyi. Oha ne yapıyorum? Ez. Ne yapacağız? He tamam anladım. Şu buluta tutunacağız da. Lops. Oo tamam. Ver lan. Ha tamam ver. Tamam. Oha ne oluyor? Oğlum. Bu ne? Oha ne yaptım? Hüsamettin olarak bir tane dev örümceği devirdim. Gel lan buraya. Devril lan. Tamam devril. Aa ben kaldım burada.
Hop. Tamam. Oo, kaç kaç kaç. Hop. Şurada dur. Tamam. Bu ne oğlum? Şöyle vurursam, şöyle vurursam, şöyle bir tane daha, şöyle bir tane daha, şöyle. Hop şöyle giderim ben. Acaba ben bu deliklere düşersem ne olur? Hatta düşebilir miyim? Hadi. Deliklere düşme challenge. Hatta şu delik daha kolay olur. Hop. Düşmüyor. Lan vur. Vurdu, gol olmadı galiba. Lan ben burada sıkıştım. Heh, tamam vur. Ih, ih. Yürü git lan. Yürü git. Hop. Bu gitti. Hop hop. Hop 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 hop. Tamam bu da gitti. Son bir tane kaldı. Hop. Lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Tamam. Hop. Bunu da ye. Hay. Hop. Hayır, no no no. Hayır. Şurada durmam lazım. Tamam tamam tamam. Tamam. Orada dursaydım ben burada sıkışacaktım. Ve şekerime kavuşamayacaktım. Hop yürü git. Hop. Tamam yedik bunu da. E bu ne? Ne, ne oldu şimdi? E bunu da yedim ben. Ne oluyor? E bunu da yedim. Hop sen gel. E ben nasıl geçeceğim buradan? Oha! Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Yeniden başlat. Hop hayır. Neyse ben geçerim oradan. Deliyim oğlum, ben geçerim her yerden. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ama o sırada şu son tur olsun. Ve geçtim. Bay bay.